Hayırlı bayramlar sayın takipçilerimiz. Sağlık, sıhhat, huzur diliyorum. Allah tekrarını erdirsin. Ben Erdal Bayram. Bağımsız Kamu Görevlileri Sendikaları Konfederasyonu Eğitim Sekreteri. Aynı zamanda Bağımsız Tarım Orman Çevre Sendikası Genel Başkanıyım. Konumuz memurlara ikramiye. Sayın Cumhurbaşkanı'nın on üçüncü başvurumuzdur. Genel Başkanımız Sayın Bayram Zengin'in memurlara ikramiye verilmesi için Cumhurbaşkanı on üçüncü kez başvurduklarımızı ve kamu işçileriyle emekliler olduğu gibi memurlara da ikramiye verilmesini istedik. Sayın Genel Başkanımız Bayram Zengin, Cumhurbaşkanlığı yapmış olduğu müracaatında şu ifadeleri kullanmıştır. yirmi beş Ocak iki bin yirmi tarihli resmi gazetede yayınlanan iki bin altmış bir sayılı Cumhurbaşkanı kararı uyarınca kamuda istihdam edilen tüm işçilere taşeron işçiliğinden kadroya geçenler dahil otuz bir Ocak Cuma günü çalışanlar arasında ikramiye olarak bilinen ilave tediyenin birinci yarısı ödenmiş, ikinci yarısı ise Ramazan Bayramı'nın öncesinde yirmi iki Mayıs iki bin yirmi Cuma günü ödenmiştir. Söz konusu Cumhurbaşkanı kararıyla yapılan ilave tediye, ikramiye ödemeleri bin dokuz yüz elli altı tarih, bin dokuz yüz elli altı tarihli altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı yasak kapsamında yapılmaktadır. Yasa gereği her yıl iki Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlanmaktadır. İkinci Cumhurbaşkanlığı kararı Kurban Bayramı öncesi yayınlanacak ve Kurban Bayramı arifesinde ve Aralık ayında yapılacak ilave tediye öde-, ödemelerin tarihi belirlenecektir. Kamuda çalışan işçilere bin dokuz yüz elli altı tarihinden itibaren ikramiye ödenmektedir. Halen toplu sözleşme ve Yüksek Hakem Kurulu kararla ödenen ikramiyeler hariç olmak üzere kamu işçileri Cumhurbaşkanlığı kararı ile her biri yarım aylık ücreti tutarında dört adet ilave tediye ikramiye ödenmektedir. Kamu işçileri taşeron işçiliğinden kadroya geçenler hariç Mayıs ayı içinde toplu sözleşme uyarınca sekiz yüz elli dört T L tutarında denge ödeneği de ödenmiştir. Yetersiz olmakla birlikte ayrım yapılmaksızın tüm emeklilere de yılda iki defa biner T L tutarında ikramiye verilmesi memnuniyet vericidir. Kamu kurum ve kuruluşlarında işçilerle birlikte çalışan çoğu kez aynı odayı paylaşan memurlara yasal hakları olmasına rağmen ikramiye ödenmemektedir. Devletin ayrımcılığına izahı yoktur. Memurlar olarak bu haksızlığı ve ayrımcılığa isyan ediyoruz.
Devlet çalışanlar arasında ayrım yapılmamalıdır. Memurlara övey evlat muamelesi yapılmasından vazgeçilmelidir. Cumhurbaşkanı on üçüncü başvurumuz. Tüm siyasi partilerle Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekilleriyle defalarca görüştük. Konuyu anlattık. Memurların taleplerini ilettik. BASK olarak Sayın Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde başbakanlık dönemi başvurularımız hariç on dört Mayıs iki bin yirmi tarihinde on üçüncü başvurumuzu yaptık. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Kamu Görevlileri ve Toplu Sözleşme Kanunu'nun yirmi sekizinci maddesinde Toplu Sözleşmenin kapsamı başlığı altında görüşülecek konular arasında ikramiye hakkı bulunmasına memurların on dokuz yıllık toplu pazarlık sürecinde ikramiye hakkı ne görüşme masasına getirilebilmiş ne de toplu sözleşme metinlerine girebilmiştir. Yetkili sendikaların bu aymazlığın iktidar tarafından istismar edilmesi ve ikramiye hakkının görmezden gelinmesi vicdanları rahatsız etmektedir. Çözüm: altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı yasa gereğince dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasada yer alan memurlara ikramiye hakkının toplu pazarlık yöntemiyle alınacağı sözde ve sahte sendikaların bu konuyla ilgilenmedikleri, yetki el değiştirmediği sürece sorunun çözülemeyeceği anlaşılmaktadır. Bu nedenle sorunun çözümü için defalarca Cumhurbaşkanı ve siyasi partilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkan Vekillerine yazılı başvuruda bulunarak altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı yasanın memur ve sözleşmeli personeli de kapsayacak şekilde değiştirilmesini, memur ve sözleşmeli personelin kapsama alınması teklif ettik. Bu haklı talebimizi hayata geçirilmesi, alınan yasa değişikliğinin bir an önce yapılması, altı bin yedi yüz yetmiş iki sayılı yasa kapsamında memur ve sözleşmeli personel ilave tediye ödenmesi bekliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı ve siyasi partilerin memurların bir haklı sesine kulak vermesini istiyoruz. Unutulmamalıdır ki asli ve sürekli görevleri günün her saatte ülkenin en ücra köşesine kadar gerektiğinde canı pahasına kamu görevlileri tarafından yerine getirilmektedir. Koronavirüs salgınıyla mücadele sürecinde başta sağlık çalışanları olmak üzere kamu görevlilerinin gerektiğinde ha-, nasıl hayatları pahasına çalıştıkları bilinmektedir. Buna rağmen devletin ayrımcılık yapılması izahı yoktur. üç milyon iki yüz elli bin aşkın memur ve sözleşmeli personelin adına talebimizi bir kez daha yeniliyor. Konunun her aşamada takipçisi olmasını bilmesini istiyoruz. Kamuoyuna saygıyla sunuyoruz. Tekrar hayırlı bayramlar diliyorum. Sağlık, sıhhat diliyorum. Allah bayramınızı mutluluk içinde ailenizle beraber geçirmenizi nasip etsin. Evde kal, sağlıklı kal Türkiye diyoruz.